Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gelin gelin PK XD'de garip olaylara bakacağız arkadaşlar. Bunun için sessiz olmalıyız. Neyse arkadaşlar, oyun sesini falan kısalım. Arkadaşlar, sessiz olmalıyız. İlk önce avatarımızı yapalım. Ben avatarımı yapıp geliyorum. Dedektif avatarı. Evet arkadaşlar. Giyindim. Ve neler olacağına bakalım arkadaşlar. Biraz oyunun sesini kısalım. Ve arkadaşlar işte admin. Merhaba admin. Defterimizi çıkartalım arkadaşlar. Dedektif olduğumuz için nokta yazacağız. Bakalım admin ne diyormuş? PK XD dünyasına hoş geldin. Keyfine bak. Burada bir sürü şey var. Sadık dostlar, mini oyunlar, evler, araçlar, dev robotlar, video oyunları, UGC, kuaförler, kıyafetler, zırhlar, 3 daha bir sürü şey. Liste uzayıp gidiyor. Erkek kardeşimi gördün mü Linda? Burada benimle birlikte yeni PK XD sakinlerini karşılayacaktı. Hayır admin, görmedim. Adminin ifadesini de aldık arkadaşlar. Nimda buraya yeni PK XD sakinlerini paylaşmaya gelecekmiş. Ay, paylaşmaya değil, karşılamaya gelecekmiş ama yokmuş. Anladım arkadaşlar. Süper zıplama. Arkadaşlar bu mağara güncellenmesine benziyor. O yüzden arkadaşlar ben mağaraya gidip geleceğim. Ya siz de gelin olsun. Siz de gelin. Bilim insanı ve Nimda. İlk önce bilim insanının ifadesini alalım. Bu tam bir muamma. Bu patizi benim pet dex'imde yok. O her neyse, şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir şey. Doğru söylüyor. Gerçekten de böyle bir pençe hiçbir şeyde, hiçbir pet dex'te bulunmaz arkadaşlar. Ben de pet dex'e bakayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu gergedan yapmış olamaz. Puk yapmış olamaz. Kaplan yapmış olamaz ve diğerleri efsanevi petler yapmış olamaz. Dinozor bile yapmış olamaz. Çünkü bu dinozor pati izinden bile büyük arkadaşlar. Yazalım. Dinozor pati izinden bile büyük bir şey. Nimda'nın ifadesini alalım. Nimda, admin seni bekliyor. Admin seni görse burada öldürecek seni. Ne diyormuş? Buralarda hiç böyle işaretler görmemiştim. Benim yarasalarım böyle şeyler yapmaz. Evet Nimda, senin yarasalarının böyle şeyler yapmaz. Çünkü senin yarasaların küçücük bir şey. Acaba bunu ne yapmış olabilir? İzleniyormuşum gibi. Evet, bu maskeli balo güncellenmesinde de bana demiştin. İzleniyormuşum gibi hissetmemle işaretlerim bir ilgisi olabilir mi acaba? Tetikte olmakta fayda var. Evet Nimda, doğru söylüyor. Doğru söylüyorsun Nimda. Flicker acaba neler planlıyor? Bence arkadaşlar bu Flicker'ın işi olabilir. Ne? Maskeli balo güncellenmesinde gördüğümüz o tavuk. İşte admini gözetliyor. İşte dürbünü almış gözetliyor. Arkadaşlar bu ne? Flicker, kesin bu Flicker ile Glitch'in işi. Flicker ile Glitch bu tavuğa bir şey yedirmiş veya içirmiş ve tavuk böyle olmuş. Benim fikrim böyle ve onların dediklerini yapıyor tavuklar. Hatırlarsanız arkadaşlar, Maskeli Balo güncellenmesinde Gossip Girl yani dedikoducu kız bizi kreatörlere spoiler veriyor ve burada dinleniyordu. Ve tavuklar onun işini istiyordu. Bu güncellenmeyi de tavuklar tanıttılar. Evet arkadaşlar, hepsi şüpheli birbirinden. Yani tavuk Nimda'yı gözetliyor. Orada büyük bir şey var. Bunlar acaba bir tek şeye ifade ediyor. Flicker ile Glitch neler planlıyor? Tavukların gizemi ne? Tavuklara ne içirdi? Bunlardan biri, bunlardan hepsi. Bu gizemlerin hepsini çözmeliyiz. Ve arkadaşlar benim bir tane daha bulduğum bir şey var. Herkes bunu görmüştür. Pet takas yerinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi defterimizi çıkartalım.
Defter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ile şu şuranın yanında olacaktı arkadaşlar. Ama arkadaşlar yanında değil. Acaba bu buranın yanında olabilir mi? Ben ne diyorum ya? Kafam gitti iyice. Bu buranın içinde olabilir mi diyorum. Arkadaşlar bu bakın köpeğe bir şey olmamış. Ama bu buraya nasıl sürüklenmiş? Bu bir oyun hatası mı yoksa bu farklı bir şey mi? Her şeyde fayda var. Ama acaba bunu Flickr ile Glitch mi yaptı? Yoksa başka birisi mi yaptı? Artık bilmiyorum arkadaşlar ama ben sıfır yerçekimi güncellenmesiyle alakalı olabilir belki ama sıfır yerçekimi güncellenmesi geldi geçti. 3 tane takım vardı. Ama arkadaşlar geçti, 2025 yılında gelecek. XD Archives güncellenmesi gelebilir mi? Bence arkadaşlar XD Archives güncellenmesi gelmesinin ihtimali %60 ile 70 arasında. Çünkü hatırlarsanız PK XD'nin 5. yıl dönümü, PK XD'nin 5. yıl dönümünde o dinozorlu oda vardı ya, böyle dinozorun odası böyle büyüktü. Oranın o şeyin arkasında Zaila'nın resmi vardı ve missing yani kayıp yazıyordu. Bence arkadaşlar XD Archives güncellenmesi %70 ile 60 arasında oranında geri gelecek. Eğer arkadaşlar gelirse çok büyük olaylar olabilir. Çünkü XD Archives güncellenmesi geliyor ve o posterden bakacağımız için Nimda ve Admin kardeş oldukları için annelerinin kaybolduğunu anlayacaklar ve annelerini aramaya koyulacaklar. Belki de Flickr ile Glitch orada şeyi hapsetmişlerdi. İsmi neydi? Onu unuttum. Onu hapsetmişlerdi. Onu hapsettiler. Belki de Zaila onların elinde olabilir. Zaila uykuya dalmıştı. Belki onlar hemen onu alıp kaçırmışlar. Bence benim fikrim böyle, Zaila'yı esir tutuyorlar arkadaşlar. Acaba inşallah gelir. Çünkü olaylar büyüyecek arkadaşlar ve bütün gizemler çözülecek. Bir sürü gizem olacak arkadaşlar. Belki o XD güncellenmesi geleceği için XD güncellenmesi, XD Archives güncellenmesi gelecek. Belki o büyük pençe izinin gizemi çözülebilir. Yeni bir pet gelebilir. Belki de başka bir şey de gelebilir. Neyse arkadaşlar, benim fikirlerim böyle. Bence XD Archives güncellemesi geri gelecek. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler ve hoşçakalın. Sakın Flickr ile Glitch'e bunları söylemeyin.